Günü arkadaşlar, hemen bir göz kremi. yirmi beş yaşına gireceğim arkadaşlar. Kendi çekirdek ailemden uzak kutlayacağım doğum günümü. İlk kez Trabzon'da doğum günümü kutlayacağım ama burada da ailem var. Kuzenlerim var. Bakalım nasıl bir doğum günü olacak. Birlikte doğum günü, yani bir doğum günü hediyemi açalım ve kendime bir şeyler almıştım. Kargolarımı açalım. Yine bir duvar süsü almış mıyımdır sizce? Evet, aldım ve bu da çok güzel çıktı. Onu da bu karşıki duvara astım. Şöyle birkaç tane kargom var. Bunları birazdan göstereceğim. İlk önce böyle küçük ve kullanışlı şeyleri göstereceğim. Böyle ıslak mendil aldım. Bunlar çok tatlı, minicik, her küçük çantaya sığar. Takıcıda gördüm bunu. sekiz tane var içinde ve üstlerinde panda var. Daha ne olsun. Ve şöyle bir rolon aldım. Bunu o kadar çok kişi övdü ki yani hiç ter kokmuyorsunuz. Bunu kullandıktan sonra çok e, temiz içerikli. Zaten öyle baktım içeriğine, çok temiz. Benim şu an kullandığım deo, yani roll çok pahalı ve onu sürekli almak hani masraflı. O yüzden zaten bakıyordum alternatiflere ve Trendyol'da karşıma çıkmıştı. Ben gratisten aldım. Şöyle ya da Watsons'tan. Biraz kullandıktan sonra görüşlerimi paylaşacağım. İlk kutudan başlayalım. Flormar'da indirim vardı. O yüzden iki tane ürün aldım. İlk önce böyle bir dudak kalemi. Bunun çok kalıcı olduğunu duydum. Şöyle çok basic bir renk. Ve böyle mürdüm bir göz kalemi. Mürdüm renkler, kahverengi gözleriniz varsa onu çok ön plana çıkartıyor. Daha önce e, mürdüm maskara kullandım. Oradan biliyorum. Bu sefer de mürdüm göz kalemini deneyeyim dedim. Şöyle swatch'ını görebilirsiniz. Rengi çok güzel. Next! Trendyol Milla'dan ilk alışverişim. Kumaşı falan tam beklediğim gibi. Şöyle bir bluz arkadaşlar. Bakayım. Evet, bu çok tatlı. Kollar böyle balon şeklinde. Şurada lastik var ve burada bir detayı var. Altında böyle düğmeler var. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Ben gerçekten çok sevdim. Hem kol detayı hem buradaki detay. Ve iyi oldu yani beden olarak da bir beden büyük alın diye yazıyordu. O yüzden kırk beden aldım. Ama gerçekten güzel oturdu. Aa, bunun için çok heyecanlıyım. Hemen açalım. Suit Collection'ı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Suit Collection bana sponsor olabilir. Lütfen sponsor ol bana. <laughs> Çünkü tüm çantalarım Suit Collection'dan. Ve bu çanta uzun zamandır listemdeydi. Yani istiyordum. Bu çantanın başka bir rengi var bende zaten. Arkadaşlar, bonbon çantası diye geçiyor bu çantalar. Çok tatlı, durun. Heyecanlandım. <laughs> Bu ne? Yani bu ne? Bende kahverengisi var zaten. Bu açık rengi ve kahverengi, yani kenarları kahverengi. Çok güzel değil mi? Buradan da teşekkür etmek istiyorum o kişiye. <laughs> Çok mutlu oldum çünkü gerçekten uzun zamandır listemdeydi. Makyaj yapıyoruz şimdi Yaren'le ve bu yeni aldığım dudak kalemi uyguladım Flormar'dan. O kadar güzel bir rengi var ki ve göz kalemini de uyguladım. O da çok güzel oldu.
Saçlarımı galiba yani kısa saç kestirdikten sonra ilk kez böyle yapıyorum arkadaşlar. Şuradan topladım ve önlerini böyle bıraktım. Tatlı oldu bence. Aslında beyaz pantolon giyecektim ama yine siyah döndüm. Daha çok içmesinde ve bu çantamı aldım. Saçlarımı da yine topladım çünkü ensem terlediğinde o saçlar böyle kıvır kıvır oluyordu. O yüzden böyle daha rahat olur diye düşündüm. Meydana geldik arkadaşlar. Akşamları daha güzel oluyor. Yani hem hava da serin oluyor hem burada oturmak falan güzel oluyor. Biz oturmuyoruz ama. <laughs> Foruma gidiyoruz arkadaşlar. Bayılmama son iki dakika. Dolmuş o kadar sıcak ki. Şu Mango'daki mankenler çok komik arkadaşlar. Böyle değişik. Ay bunları online'da görmüştüm ve çok beğenmiştim. Gerçekte daha güzeller. Şöyle topuklu. Şu an kamerada rengi bir tuhaf çıkıyor ama rengi gerçekten çok güzel ve şuradaki detay da çok güzel. Şu kupaya bakın arkadaşlar. <laughs> Dinozor. <laughs> Şu da var. Bu koleksiyonu çok güzel yapmışlar. Yani gerçekten bayıldım. Sunum yani bu şeklini de çok sevdim. Ve şu tuzluk. Oha, o da çok güzel.
Hadi keşke.
Arkadaşlar sürpriz yaptılar. <laughs> Çok tatlı pasta bu kurdele. Fiyonk mu kurdele mi?
Kurdele.
Kurdeleler böyle tatlı. Neslihan ablam burada. Sezer ablam burada. Kader abla çekeyim mi seni? Kader ablam, Ecren. Ha yine çekeyim hala. Burada. Yaren. Ha, Aslan. Gel. <laughs> Aslan.
Ama ya şişman çıktıysa?
Ya çıkmadın. <laughs> Şimdi eve geldik arkadaşlar. O kadar komikti ki biz forumda öyle dolaşıyorduk zaten uzun uzun. Ben yorulmuştum. Köye çıkmak istiyordum. Yarın da tutturdu Happy Moons'a gidelim. İşte oranın matchası güzel. Benim de canım matcha çekmişti. Dedim yok köye çıkalım. Sonra neyse gittik e, Happy Moons'a. Orada da halam işte Neslihan ablam, Kader ablam, Ecren falan şey ayarlamışlar. Çok tatlı. Güzeldi. Yani çok güzeldi. Kalpli balonum da var. <laughs> Şimdi üstümü makyajımı çıkartacağım ve yatacağım. Günaydın arkadaşlar. Ee, az önce kahvaltı yaptık. Ben de bir çıktım, bakım yaptım. Hem gözaltı bakım hem diş, Hindistan cevizi yağı falan uyguladım. Bu kitabı bitirdim. Sonunda bitirdim. Ve görüşlerimi paylaşmak istiyorum sizinle. İlk okuduğumda hikayeye öyle şey yani girdiler ki hiç hani beklemedik bir şekilde girdiler ki çok sürükleyici bir kitap olacağını düşünmüştüm. Sonra biraz monotonlaştı. Bir yerden sonra monotonlaştı. Sonra biraz böyle sıkıcı gelmeye başladı. Sona doğru tekrar bir heyecanlıydı.
Ama sonu beklediğim gibi değildi arkadaşlar. Yani keşke sonunu değiştirebilseydim dediğim bir kitap bu. Ama yine de güzel bir kitap. Yine okur muyum? Hayır. Ama okuduğum için mutlu muyum? Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi e, otobüsü bekliyoruz. Meydana ineceğiz. Bir yağmur yağdı, anlatamam size ama bu hava çok güzel. Hafif böyle serin. O yüzden hoodie'mi giydim. Kombin check. Şimdi bu konağa geldik arkadaşlar. Müze kartım da var artık. Bakın. Az önce abilere sordum burada çalışan. Atatürk burada iki gün ağırlanmış arkadaşlar. Yani çok şey bir olay değil mi? Güzel bir olay bence. Şu an ben de aynı yerdeyim. Böyle biraz odaları göstereyim. İçeriye giremiyoruz çünkü önünde şöyle şeyler var. Geldiklerinde böyle bir poz vermişlerdi ve onun şeyini yaptılar. Balmumu heykeli mi oluyor? Ama gerçek gibi. Baksanıza arkadaşlar. Şu babet modasını Latife Hanım getirdi. Atatürk burada kaldığında e, bu seti kullandı. Odasında şu sürahi vardı ve bu cam şey. Onları buraya koymuşlar. Burada da Osmanlı döneminin e, silahları var arkadaşlar. Şunlar mesela. Burada da daha büyük tüfekler var. Tam çıkıyorduk, orada çalışan çocuk şey dedi, alt katı da gezdiniz mi? Biz de yok dedik. Alt kat görmedik biz. Şimdi oraya gidiyoruz. Slay! <laughs> Şöyle, burada da ayrı ayrı odalar var. Burada daha çok arkeoloji galiba. Evet, öyle şeyler var burada.
Bir noodle yersin var ya.
Bunda bir noodle yersin gerçekten. Bak şu.
Favoriniz hangisi? Benim şu ortadaki.
Benim şu. Evet, o çok güzel onun içi.
Şu da çok iyi bu arada.
Buradaki. Evet, o da güzel.
Aa, şunlar hep.
Fatih Sultan Mehmet burada. Hepsini geçiyorum. Yavuz Sultan Selim. Kanuni Sultan Süleyman'ın Trabzonlu olduğunu yeni öğrendik.
Ben işte bu yüzden Hürrem olabilirim. O yüzden burada Kanuni Anadolu Lisesi var.
Yoncam'a geldik arkadaşlar. Biz aslında havuç dilimi istemiştik. Arasında dondurma ama yoktu. O yüzden havuç dilimi dışında her şey aldık. Şöyle bayağı iyi duruyor. Tatlılarımızı yedik. Şimdi çay içiyoruz arkadaşlar. Hava çok serin. Yani özellikle burası çok soğuk şu an.
Ama burada çay içmek güzel şu an.
Evet evet. Tam Trabzon'da olduğumu hissediyorum. <laughs> Tavuk pilav yemeye geldik. Dışarıda resmen sel, yani fırtına var. Böyle. Güneşli bir sabahtan hepinize günaydın. <laughs> Krep yapmaya gidiyoruz. <laughs> Pancake. Bu protein sütü kullanacağız. Protein pancake olacak. Bakın organik yumurtalarımız da var.
<laughs> Göstermek için. Hepsini dökeyim mi? Son olarak kabartma tozu. Onu da hepsini değil de şu kadar yeter mi? Tamam. Pankeklerimiz oldu. Yaren özellikle minik minik istedi. O yüzden biraz daha uzun sürdü ama çok güzel duruyor. Yemek yemekten başka bir şey yapmıyorum dün ve bugün. O yüzden şimdi hareket edeceğim. Yürüyüşe çıkacağım. Koşu değil, yürüyüş. Sakin bir tempoda ama o bayıra çıkmak istiyorum biraz. Terlemem gerekiyor. En zor spor kıçınızı kaldırmak. Ve gerçekten öyle. Çünkü yani hazır olduğunuzda zaten yani gerisi geliyor ama kıçınızı kaldırmak zor bir şey. <laughs> Bu ekmekçi arkadaşlar. Ekmekçi. Ve Yaren diyor ki köy deme. Hani burası köy değil ama burası köy Yaren. Ekmekçi geliyor. Eskici geliyor. Burası köy. Hava bugün gerçekten çok güzel. Ben özellikle şurayı beğeniyorum. Tam böyle yayla havası veriyor bana. Boş boş evde durmaktansa iyi yaptım bence. En etkili yere geldim. Şu bayır arkadaşlar. Bakın. Hiç dik durmuyor. Ama yukarıdan aşağı çekince anlayacaksınız. Terler içindeyim. Anlatamam size. Uf, tipime bakın arkadaşlar. Çok kötüydü ama etkiliydi. Şimdi hemen bir duşa gireyim. Önce bir su içeyim. Şunun rengi şaka mı? Bu gerçekten çok güzel. Ben bunu Temu'dan sipariş vermiştim işte işbirliği için. Asla çekemediğim o işbirliği çekeceğim yakında. Ee, ama bayağı iyi çıktı. Bu bayağı Stanley gibi duruyor. Ev işi yaptım, biraz süpürdüm. Çamaşırı makine, çamaşıra makine attım. Allah'ım. Makineye çamaşır attım. Onları astım. <laughs> Birazdan da Ecrin'le bir çarşıya gideceğiz. D N R'a uğramak istiyorum. Birkaç kitap not ettim. Göstereceğim size. Saçlarıma bakın ya. Asla tutmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Az önce dersine yaptım. Banyodan çıktım ve böyle oldu. Yani şaka gibi. Neyse mürdüm göz kalemini sürdüm. Bu aralar favorim bu göz kalemi. Hem çok kalıcı hem rengi çok güzel. Azıcık şu alta da uyguluyorum. Kombinim de böyle. Ve yeni çantamı takacağım. Saçlarım hakkında şikayet etmeyeceğim bu arada. Çünkü bir ara dökülüyordu ya. Ben de strese giriyordum dökülüyor diye. Ama stres yaptıkça daha çok dökülüyordu. Öyle bir döngüye girmiştim. Allah'tan onu atlattım. Yani artık eskisi kadar dökülmüyor. Şu an sanki böyle daha canlandı, daha böyle volümlü. Yine kabarık ama o kabarıklık yani her zaman var bende. O yüzden dediğim gibi şikayet etmeyeceğim. Kokulu üzüm mü?
Evet.
Burada böyle bir üzümümüz var arkadaşlar ve bu her yerde yok. Bunun kabuğu, kabuğunu da yiyebiliyorsun değil mi hala? Ama sağlıklı diye duydum.
Ye yiyor. Evet. Hı hı.
Ama bunu böyle yaptığınızda hani içini, içini yemeniz gerekiyor aslında. Çok güzel.
Emerek.
Hı?
Emerek.
Emerek, evet.
Şöyle iki tane köpüş ama çok güzel değil mi? Ben ya rengi çok güzel.
Çok altı.
<laughs> Bu geçen Ecren'i kovalamış. Ecren'in travmaları var. <laughs>
Çığlık attım. Oteldeki insanlar geldi.
Bunun cinsi ne? Pitbull mu bu?
Ya bu kafası pitbull da vücudunu anlamadım.
Evet, ben de korktum <laughs> şu an.
<laughs> Bak işte.
Gidemiyoruz. Sen git bakayım.
Bana kafayı taktı, gelir şimdi. Çok korkuyorum Allah'ım. Tamam sen bekle köpeği. <laughs>
<laughs> Ben bekleyince bekliyor, gidince gidiyor. Şimdi geldik arkadaşlar. Hemen size aldığım kitapları göstereceğim. Meydan çok kalabalıktı. Asla çekim yapmadım. Şöyle iki tane kitap. Bunu bugün gördüm. Yani şey diye, iyi bir kitap diye. Bugün kalan hayatımın ilk günü. Şöyle. Bu da Yaşamak. İkisi de güzelmiş diye duydum. Bakacağız. Hanımım da evde yemek yaptı bugün. <laughs> Mantı. Burada yoğurt da yaptı. Sarımsaklı yoğurt. Sarımsaklı sarımsak... Sar Ay diyemedim.
Sarımsak sarımsak sarımsak. Yoğurdu sarımsak sarımsak.
Sarımsak. <laughs> Kendini açtın değil mi aşkım?
Hı hı. Geldi bana açtı.
<laughs> İstediğimiz ve yolladığımız pasta, gelen pasta. Yine yani elinden geldiklerini yapmışlar gördüğünüz gibi.
Anımsattı. Ama
Bugün Ahmet'in doğum günü. Ahmet kim? Yaren ve Ece'nin kardeşi. Hiç görmediğiniz videolarda ama erkek kardeşleri de var. Göz kalemi hiçbir şekilde yerinden oynamadı. Görüyorsunuz yani bir gram oynamadı. Çok kalıcı. Mini bir kalp kriziyle uyandım. Bu böyle inmiş ve burada tam yatağımın yanında. O yüzden uyandığımda ilk bunu gördüm ve korktum. Allah'tan gece görmedim. Ve hareket ediyor. <laughs> Böyle bakışıyoruz arkadaşlar. Hangisine başlayacağımı bilemedim. Bu kapak çok tatlı duruyor ama sanki yine bunu okumaya başlayacağım. Bilmiyorum. Bu daha çok çekti beni. Bu da beni takip ediyor. Dün marketlere gittik. Burada marketlerde zorlanıyorum arkadaşlar. Çünkü Hollanda'da hemen hemen her markette istediğiniz şeyi bulabiliyorsunuz. Avokado olsun, yulaf sütü olsun, mozzarella peyniri olsun. Burada o yok. Yani burada ya büyük Migros'lara gitmeniz gerekiyor ama gittiğinizde de tek bir marka yulaf sütü oluyor mesela ve o çok kötü oluyor. Yani Hollanda'da o kadar çeşitten sonra burada bulamamak biraz şey yapıyor. Biz annemle hep pesto sosu, işte mozzarella peyniri, domates yapıyorduk. Canım bir çekti ama dün mozzarella peyniri bulamadım. Bu sadece belli ürünlerde geçerli zaten. Yani çoğu şey var marketlerde de.
Burada güzel olan şey de mesela canım şu an incir çekti. Gidip aşağı incir alıyorum ağaçtan. Bunu da her zaman yapamıyorsun ama şu an incir dönemi olduğu için ben de inciri çok severim. Aslında böyle incir, bal, peynir yapıyordular galiba. O da çok güzel oluyor. Beklentim şu an çok büyük çünkü bunu paylaştım Instagram'da ve diğer kitabı çoğu kişi bunu okumalısın diye yazdı. Bununla başla diye. Çok güzel bir kitap. O yüzden çok merak ettim. Hemen okumaya başlayacağım. Bakayım incir oldu mu? Canım incir çekti arkadaşlar. Burada bizim tarlamız var. Şurası da hep tarla. Burada işte o dünkü üzümlerden var. Şöyle. Ama şu an tepede daha çok. Bakalım. Şuralarda hep üzüm. Ama ben incir istedim. İncir de direkt burada. Bunlar mandalina bu arada. Bakayım. Ya da limon mu? Yok, mandalina olması gerekiyor. Arada böyle tek tük bir tane oluyor. Bakın ne kadar büyük. Buraya da bakalım. Bakın burada gördüm bir tane. Şu. Ama almayacağım. Daha tam olmadı çünkü. Ama olmaya yakın. Bir tane buldum böyle. Daha tam olmamış gibi, bilmiyorum. Açalım bakalım. Ay içi çok güzel. Şimdi iniyoruz çünkü burada da üzüm var ve onlar da hep olmuş. Şu güzelliğe bakın ya. Limon ağacımız da var burada. Ben çok severim limon ağaçlarını. Ama bu limon mu? Mandalina değil değil mi babaanne?
Yok yok.
Limon.
Mandalina o evin arkasındakiler.
Evet evet.
Ya bir de burada var, o da eski bir şey.
Babaannemle tarlaya girdik. Maydanoz topluyor babaannem. Tamam.
Yeterli herhalde, bilmem.
Ne kadar güzeller.
Ha bunu da alalım.
Şunlara bakın, bahçeden taze. Bu tam detoks. Detoks içeceği yapılır aslında bu maydanozdan. Ama halam dolma yapacak. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonunu çekeceğim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. <laughs>